Merhaba, ben Emir. Çoğu girişimci hata yapıyor. Girişimlerin %90'ı genelde batıyor. Peki sebebi ne? Sebeplerini videoda tek tek sıralayacağım. Yapmamanız gerekenleri söyleyeceğim ama başlıca sebebi girişimci olmak ve iş kurmak kolay değil. Geçen bir arkadaşımız yorum yapmış. 10 girişimden 9'u batıyorsa 10 kere iş kurarım, mutlaka bir tanesi tutar diye. Maalesef öyle değil. Şu şekilde düşünün. Bir arabanın yakıtı olmasa marşa 50 kere de bassanız hiçbirinde çalışmaz. Yani bir şeyi çok denemek başarı şansınızı arttırır ama her kalkıştığınızda önceki hatalarınızdan bir şey öğrenmemişseniz yine başarısız olursunuz. Bu videoda size 5 tane madde vereceğim. Eğer bu 5 maddenin hepsini uygulayıp iyi bir şekilde öğrenirseniz bence başarı şansınız kaçınılmaz. Kolay mı? Kesinlikle bunların kolay olduğunu söylemiyorum. Ben size baştan söyleyeyim. Bu süreç zor bir süreç ama bu güzel bir şey. Zaten kolay olsaydı herkes yapardı. O zaman gelin bakalım girişimcinin yapması gerekenler, yola çıkmadan bulundurması ve öğrenmesi gereken şeyler neymiş? Bu şekilde yola full depo çıksın. Girişimci olmadan önce yapmanız gereken ilk şey tehlikeden ve riskten uzak durmamak. Başarılı girişimcileri diğer insanlardan ayıran şey diğerlerinin yapmadığını yapıp tehlikeli sularda yüzmektir. Kendini bir hayal et. 5 yıl, 10 yıl sonra bütün hedeflerinin, hayallerinin gerçekleştiğini düşün. İşte risk almadan, tehlikeli sularda yüzmeden bu hayal ettiğin şeylerin hiçbiri gerçekleşmeyecek. Bu her şey için olabilir. Kredi çekip yatırım yapmak, bütün birikimini kurduğun işte reklam için harcamak ya da bütün paranı bir işe yatırmak hiç fark etmez. Risk her zaman sizi diğer insanlardan ayırır. Tarih sadece konfor alanından çıkıp risk alanları yazar. Hayat kısa ama sen buna rağmen yine de akşam eve gittiğin zaman arkana yaslanıp televizyondaki boş beleş programları seyrediyorsan hayal ettiğin kişi olamazsın. Şunu iddia ediyorum ki risk almak sana her zaman kazandırır, hiçbir zaman kaybettirmez. YouTube'da çok görürsünüz güvenli, güvenli alandan çıkmayın, yatırımınızı güvenli yapın, iş kurarken güvenli olsun, risk almayın. Ama başaranlara baktığınız zaman her zaman tarihin adını yazdığı kişiler risk almış ve bunun sonucunda başarılı olmuşlardır. Tekrar ediyorum, risk almak sana her zaman kazandırır, kaybettiğinde bile kazandırır. Tabii ki buradan kastım risk alıp çok saçma sapan bir yatırım yapıp veya çok saçma sapan bir iş kurmak değil. Yani gidip bankadan kredi çekip balon olan altcoin'lerden birine yatırım yaparsanız bu çok saçma bir hareket olur. Riskten kastım her zaman akıllı bir şekilde risk almak. Akıllı bir şekilde risk alan fırsatları kaçırmaz. Sonuç olumsuz olsa bile bu risk ona çok büyük tecrübeler katar. Risk alan korkusunun üzerine gideceği için onu yener. Girişimcilerin yapması gereken ikinci şey çok çalışmak. Öyle bir takviminiz, ajandanız olmalı ki tuvalete gitmeye bile vaktiniz olmamalı. Çok klasik çalışmak lafı, herkes çalışmaktan bahsediyor ama doğru olduğu için bu artık klasikleşmiş. Çalışan yapar. Şöyle düşünün, günde 2 saat çalışıyorsan haftada 14 saat çalışmış olursun. Senin rakibin haftada 10 saat ya da rakip olarak düşünme. Senin tek rakibin kendinsin. Rastgele başka bir insan günde 10 saat çalışıyorsa haftada 70 saat olur. Kim daha önde olur? Elbette bir şeyin üzerinde ne kadar çok durursan, ne kadar vakit ayırıp çalışırsan onda daha iyi olursun. Eğer her gün magazin videoları izliyorsan sen magazin dünyasına hakim olursun. Eğer her gün 4 saat oyun oynuyorsan sen benden, ortalama bir insandan daha iyi oyun oynuyorsun demektir. Tabii ki bunlar örnek. Benim dediğimi değiştirin, daha faydalı şeyler yapmaya çalışın. Sevdiğiniz işi yapın. Eğer sevdiğiniz işi yaparsanız o işte daha iyi olursunuz. Ve hedefiniz para olmasın. Zaten yaptığınız işte en iyi olursanız, ben bu işi seviyorum, bu işte en iyisi olacağım derseniz zaten siz en iyisi olduktan sonra para kendiliğinden gelir. Benim için en önemli şeylerden biri budur. Videonun başında dediğimiz gibi eğer hayallerin gerçekleşsin istiyorsan, o hayal ettiğin sen gerçekleşsin istiyorsan çalışman gerek. Bazen yorum geliyor, soruyorsunuz. Akıllı çalışmak mı, çok çalışmak mı? Neden ikisi de olmasın? Akıllı bir şekilde çok çalışırsanız sizin önünüzde kimse duramaz. Üçüncü madde pazarlamayı öğrenmek. Daha önceki bir videomda söylemiştim. Hayattaki her şey satış ve pazarlama ile ilgili. Bir işe girerken bile aslında kendimizi satıyoruz. Onlara bizi neden almaları gerektiğini anlatıyoruz. Bu arada ileride bir şeyin nasıl satılacağıyla ilgili, mesela atıyorum bu gözlüğün, bir hizmetin nasıl satılması gerektiğiyle ilgili bir video çekeceğim. Kanala abone olursanız da onu da kaçırmamış olursunuz. Nerede kalmıştık? Bir şeyi satmak çok önemli. Dünyanın en zengin şirketlerine, yani mesela moda sektöründe en pahalı, en zengin, en büyük şirketlere bakın. Göreceksiniz ki üretimini kendileri yapmıyorlar. Her zaman mallarının üretimini başkasına yaptırıyorlar. Üreticiler 3 kuruş kazanamıyorken o milyon dolarlık şirketlere, multimilyon dolarlık şirketlere üretim yapıyorlar. Çok para kazanamıyorlar ama onlardan aldıkları ürünü satan büyük moda firmaları, giyim şirketleri, giyim mağazaları çok büyük paralar kazanıyorlar. Üreticiler 3-5 kuruş kazanmıyorken o büyük lüks moda firmaları neden bu kadar para kazanıyorlar? Çünkü bir şeyin nasıl satılması, nasıl pazarlanması gerektiğini çok iyi biliyorlar. Aynı ürün, şöyle düşünün. Bir pantolon üreticide, fabrikada 10 lira. Ama mağazaya gittiği zaman 1000 lira oluyor ve insanlar gidip sadece isim yazdığı için o 1000 liralık pantolonu alıyorlar. Çünkü marka yaratmayı, nasıl satılacağını, pazarlamayı çok iyi biliyorlar. Bir şeyin nasıl satılacağını öğrenin. Dediğim gibi kanalda bunlarla ilgili videolar da çekeceğim. Abone olursanız kaçırmazsınız. Özet olarak şunu söylüyorum. Satış ve pazarlamada çok iyi olun. Gerçekten pazarlamada çok iyi olursanız, pazarda limon da satsanız, Gayrimenkul firmasında evde satsanız, restoranda yemek de satsanız her zaman başarılı olursunuz. Dördüncü sırada zaman yönetimi var. Az önce demiştik ya, çok çalışmak mı, akıllı çalışmak mı diye. İşte zaman yönetiminizi iyi yaparsanız hem akıllı hem de çok çalışmış olursunuz. Eminim ki şu an çalışan insanlar veya öğrenciler, bunda çok iddialıyım, zaman yönetimini iyi bir şekilde bilseler bir haftada yapacağı işi, 5-6 günde yapacağı işi bir günde yapabilir. Zaman yönetiminiz çok iyi olmalı. Karışık bir şekilde çalışırsanız çok çalıştığınızı hissedersiniz ama aslında çok az çalışırsınız. Bu yüzden önceliklerinizi belirleyin. Bir ajanda yapın ya da not defteri, önceliklendirme yapın. Sizin için hangi görev, hangi iş, ne daha önemliyse onu ilk sıraya yazın. Oradan başlayın. Zaman yönetiminin birçok yolu var. Beni dinleyin. Buna alıştıktan, zaman yönetimini yapmayı iyi bir şekilde öğrendikten sonra diyeceksiniz ki ben daha önce çalışmıyormuşum. Girişimcilerin yapması gereken 5. şey öğrenmeyi hiç bırakmamak. Girişimcilerin sürekli öğrenme tutkusu olması gerek. Öğrenme alışkanlığı bence çok önemli bir beceridir. Eğer öğrenme alışkanlığınız ve tutkunuz varsa hayatta 15 yaşında da olsanız, 50 yaşında da, 70 yaşında da olsanız fark etmez. Her zaman kendinize bir şeyler katarsınız. Öğrenme alışkanlığı olan bir insan bir şey denedikten sonra başarısız olursa bundan ders çıkarır, bundan bir şeyler öğrenir ve tekrar dener. Başarı şansını her seferinde daha çok arttırır. Öğrenmeyi hiçbir zaman bırakmayın. Kitap okumak, kurslara gitmek, YouTube'dan videolar seyretmek, belgeseller izlemek, ansiklopediler karıştırmak, bu işi iyi yapan başarılı insanları dinlemek hiç fark etmez. Yeter ki bir şekilde bir yerden öğrenin. Ne dedik? Riskten korkmamak. Tarih her zaman risk alanları yazar. Sonra çok çalışmak. Çok çalışırsanız dediğim gibi önünüzde kimse duramaz. 3. Bir şeyin nasıl satılacağını öğrenmek. Hangi işi yapıyor olursanız olun, bir şeyin nasıl satılacağını öğrenirseniz, yani işte bile olmak zorunda değil. Kendi hayatımızda bile biz sürekli bir şeyleri pazarlıyoruz. Mutlaka öğrenilmesi gereken bir beceri. 4. Zaman yönetimi. 5. Sürekli öğrenmeye devam etmek, öğrenme alışkanlığı kazanmak. Hayat boyu öğrenirseniz ve her gün bir önceki günden daha iyi olursanız, bu dediğim 5 maddeyi de dikkate alırsanız başarı kaçınılmaz. Bu 5 maddeyi not alın ve her sabah kalktığınızda bakın. Beni hiç yanıltmadı. Eminim ki sizin için de çok faydalı olacaktır. Son olarak birkaç şeyden bahsedeceğim. Bir süredir video atamıyordum. İlginiz için çok teşekkür ederim. Her mesaja cevap veremedim ama elimden geldiğince okumaya çalışıyorum yazdıklarınızı.
Bir süredir video atamamamın sebebi bir medya dijital pazarlama ajansını açtık. Gerçi bir süredir bunu yapıyorduk ama artık ofis gerekti. Yaptığımız şey işletmelerin, girişimlerin ve girişimcilerin daha hızlı büyümesini sağlamak ve onlara partnerlik etmek. Eğer bir işletmeniz varsa, girişimciyseniz veya aklınızda bir fikir varsa hiç fark etmez. Bunu dijital pazarlama yoluyla büyütmek istiyorsanız iletişim bilgilerini, benim mailimi zaten açıklamada bulabilirsiniz. Bir medyanın da Instagram hesabını bırakacağım, ulaşabilirsiniz. Sonuç olarak bir süredir bir yoğunluk vardı. Bu yüzden video atamıyordum ama bundan sonra tam gaz devam. Videoyu faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı unutmayın. Daha fazla bu tarzda video görmek ve yeni gelen videoları da kaçırmamak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayın. Böylelikle ben video attığımda kaçırmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.